Evet, hoş geldiniz. Ben Nevruz. Çıkan kartlarınıza göre yorumluyorum. Yorumlamalar yüzde yüz kesinlik içermez. Bu bilinçle videolarımı izlerseniz sevinirim. Bu arada insanlarda şunu fark ettim. İnsanlar bizim gibi yorumculardan, spiritüel danışmanlık yapan kişilerden ve hisleri kuvvetli olan kişilerden dehşet korkuyorlar. <laughs> Ne oldu? Kandıramıyor musunuz? <laughs> Ondan dolayı mı? Yoksa gerçek maskenizi, e, maskenizi düşürdüğümüz için mi? <laughs> Oyunlarınızı bozduğumuz için mi? <laughs> Neyse. Benim bulunduğum her ortamda herkesin gerçek maskesi düşer. Düşürürüm. Anladın mı? O yüzden sinsi insanları sevmem. Yalaka insanları da sevmem. Şimdi ne diyelim? Aranızdaki sorun ne diyelim? Aranızdaki sorunun ne olduğunu biliyorum da siz şimdi korkarsınız. Kart açmadan her şeyi pat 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 söylerim diye. O yüzden kart açmam lazım. Şimdi aranızdaki sorun sizin mal varlığınızın ya da sizin kendinize yapmış olduğunuz yatırımınızın çok fazla olması. Yani kendinize değer veriyor oluşunuz, kendinize anlam ve değer yüklemiş oluşunuz, bu karşınızdaki insanın dikkatini çekiyor. Yani özgüvenli oluşunuz, kendinize yüklemiş olduğunuz anlam karşı taraf aşağılık kompleksine sahip olduğu için dikkat çekiyor. Bak mesela burada ne var? Tılsım dokuzlusu. Ne yani? Asil soylu, kendinden emin, varlık içerisinde olan, kendi başına her şeyin üstesinden gelebilen güçlü bir karakteri sembolize ediyor, tamam mı? Şimdi bu küçük arkana serisi büyük etki yaratmaz tabii ki. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir de bu sizden korkuyor. Çünkü size haksızlık yapmış. Bir şekilde sizi kandırmış, dolandırmış ya da manipüle etmeye çalışmış. Adalet kartı gelmiş. Yani diyor ki karşılıklı olarak birbirinize haksızlık yapmış olabilirsiniz. Bu yüzden de yargılanma ve ceza verme süreçleri yaşayabilirsiniz. Herhangi bir hukuksal anlamda bir davanız olabilir. Bu kişiyle evliyseniz boşanma aşamasında olabilirsiniz. Ya da icralık olduğunuz bir durum varsa bu gündeme gelebilir demek. Tamam mı? Şimdi bakın bu kişi kendi zaaflarını çok da kontrol altına alamıyor.
Yani eline biraz para geçtiğinde cinsel dürtülerine <clears throat> hakim olamıyor. Ön plana çıkmak istiyor ve kalabalık bir ortamda karışıp sosyal bir hayat sürdürmek istiyor. Yani maske takıyor. Kendi gerçeğiyle yüzleşmiyor. Ee, evli olduğu halde bekar gibi takılabiliyor, tamam mı? Hadi diyelim evli değil ya da bekar, e, ilişkide değil diyelim. Yani ciddi anlamda ciddi ilişkinin e, sorumluluklarını yerine getiremiyor, tamam mı? O yüzden burada eğlenceye düşkün olduğunu, işte bir şeyler kutlamalar yaptığını, etrafındaki insanları sahte sahte bir şekilde tavırlar sergileyip maske takıp ne yapıyor? Ortalıklarda geziyor avel avel. Anladın? Şimdi bak. Fırtına kopmak üzere. Neden? Çünkü sen bunun gerçek yüzünü görüyorsun. Diğer insanlarla flörtleştiğini görüyorsun. Bekar gibi tavırlar takındığını görüyorsun. Ciddi ilişkisi olsa bile sizinle sanki yokmuş gibi flörtleştiğini de görüyorsun. Yani ahlaksızlık yaptığını da görüyorsun. Terbiyesizlik yaptığını da görüyorsun. Ya da bir şekilde flörtöz hareketler sergilediğini de görüyorsun. Ve bu yüzden de içten içe kıskanıyorsun. Çünkü diyorsun ki biz burada eşek başı mıyız lan? Anladın mı? <laughs> Bu yüzden problem yaşıyorsun. Şimdi bak. Kendinizce kendinize anlam ve değer çok yüklemiş olabilirsiniz. Ama sevdiğiniz veya önemsediğiniz veya takıntı yaptığınız insanlar sizin kendinize yüklemiş olduğunuz anlam ve değeri size vermediğinde, ki vermiyorlar, bunu hırs haline dönüştürüyorsunuz. Onu saplantıya çeviriyorsunuz. Probleminiz bu. Bak, sen kendini para kraliçesi gibi görüyorsun. Diyorsun ki evet, işte kendi ayaklarımın üstünde duran bir insanım. Güçlüyüm, kaliteliyim. Kendime çok önem ve anlam yüklüyorum. Karşımdaki insan aradığımda cevap vermiyor. Mesaj attığımda mesela geri dönüş yapmıyor mesela diye düşünüyorsunuz. Ne oluyor? Sizin kendinize yüklemiş olduğunuz anlam ve değer karşı taraf, karşı tarafın sizi görmezden gelmesiyle bir hayal kırıklığına uğramış oluyorsunuz. Problem burada oluyor. Yani demek istediğim, siz kendinizi ne kadar önemli zannederseniz zannedin, karşı taraf sizi bir sik yerine bile koymayabilir. Anladın? O yüzden e, bu da sizi üzüyor, kırıyor, üzüyor. Paramparça oluyorsunuz. Öyle yani. Şimdi şöyle bir söz vardır. Ne kadar kaliteli olursanız olun, ne kadar işte kendi seviyenizi yükseltmiş olursanız olun, yanlış yerdeyseniz veya orospu çocuğuyla birlikteyseniz hak ettiğiniz değeri, anlamı karşı taraftan <sighs> Göremezsiniz. Şimdi şöyle düşünün. Siz elmassınız diyelim. Elmas, e, elmasın çok değerli bir taş olduğunu elmastan anlayan anlar, değil mi? Şimdi elmas gidiyor, çöplüğe gidiyor. İşte karşısında kömür kömür var. Karbon marbon bilmem ne. Grafit mrafit, anladın? Elmastan daha düşük seviyede insanların bulunduğu ortamda elmas durduğu zaman bir farklılık hissedecek, bir dışlanma hissedecek. Ama kendisinden seviyece düşük olan ortamda bulunduğunda hak ettiği değeri ve ilgiyi göremeyecek. Yani demek istediğim, yanlış insanlarla birlikte oluyorsunuz, yanlış insanlarla konuşuyorsunuz, yanlış insanlarla, yanlış insanları takıntı yapıyorsunuz. Yani kendi değerinizi kendi eylemlerinizle kendiniz düşürüyorsunuz. Her neyse, aranızdaki sorun bu. Seviye farkı. Şimdi bak, sen ne kadar net olursan ol, karşındaki insan diyor ki aklın bir karış havada. Havada yani. Kafası da uçuyor bunun. Artık kimyasal hangi madde kullanıyorsa, hangi gerizekalı olarak bir şekilde e, hap mı kullanıyor, madde mi kullanıyor, yasal uyuşturucu mu kullanıyor, her neyse antidepresan mı kullanıyor, onu tam olarak anlayamıyorum ama kafa karışıklığı var. Akıl tutulması yaşayan bir insan size net kararlar veremez. Sen diyorsun ne istiyorsun yarram? O da diyor ki ne istediğimi bilmiyorum. Kafam karışık diyor, kafam dolu, beni işte darlama diyor mesela. Canımı sıkma diyor mesela. Anladın? Sen belki bu kişiyle ciddi bir ilişki sürdürmek istiyorsun. Ya da senin peşinden koşmasını belki istiyorsun. Ama bu kişi ne diyor? Kafam karışık. Karar vermekte zorlanıyorum. Neyi seçeceğimi bilmiyorum. Kimi seçsem benim için daha iyi olur, hayırlı olur. Bilmiyorum. Yani bilmediği çok şey var. Sen çok zekiysen, karşındaki insan aptalsa seni anlayamaz dostum. Çünkü seviyeniz bir değildir. Anladın mı? Bu bir gerçek. Herkesin belli bir yere kadar bir kapasitesi var. Herkesin algıladığı noktalar farklı. Yani kendince düşük, yetersiz, eksik gördüğün insan bile egoylu, egolu, <laughs> egolu, <laughs> egolu davranıp <laughs> seni bok gibi hissettirebilir yani. Sen mesela onu küçük veya yetersiz görüyorsun ya. O da diyor ki sen kimsin lan diyor. O da seni öyle görüyor. Ya da öyle görmeye yelteniyor. Yani demek istediğim, herkesin kendinin içinde bir egosu var, bir şeytanı var. Ee, herkes zaman içerisinde kendisini bir bok zannediyor. Ve bu yüzden de ego çatışması yaşıyorsunuz. Ego çatışması yaşandığı ilişkide seviyeli, saygılı, ideal bir ilişki maalesef ki olmaz.
Yani belli belli yaşın üstünde insanlarsınız. İşte kiminiz otuz, kiminiz otuz beş, kiminiz elli. Yani elli yaşında olup yirmi otuz yaşlarındaki çıtır insanlara çekilmek sizi yorabilir. Belki kendinizi daha genç hissetmek için çıtır insanlara yöneliyorsunuz. Ama nafile dostum. elli yaşındaki insanın kafasıyla yirmi otuz yaşındaki insanın kafası çünkü bir değil. Nesil farkı var. Ve bu yüzden de ilişkiler arasında yaş farkı olduğu zaman ilişkideki beklentiler de farklı olabiliyor. Bakın elli yaşındaki bir kadın on beş ya da yirmi beş yaşındaki delikanlılarla takıldığı zaman o insanın aldatılma olasılığı çok yüksek. Ne bekliyorsun ki? Yani istediğin kadar parasal konuda karşındaki erkeği ya da kadını beslemeye çalış. Nereye kadar? Tatmin edebilir misin? Nah, edemezsin. E ne oldu? Yani herkes kendi dengiyle, kendi seviyesindeki insanla muhatap olsa zaten ortada sorun morun kalmaz dostum. Ama insanlar, kimi insanlar yaşlı olduğunu kabul etmiyor. Kimi insanlar hala elli altmış yaşında olup kendisini "Oh my god, yes, I am Angelina Jolie, Brad Pitt, oh yeah, çok yakışıklıyım falan, uf, ben çıtır taş falan zannediyor. Ve bu yüzden de etrafındaki insanlarla, kendi yaşından küçük insanlarla takılıp kendisini genç hissetmek istiyorlar, tamam mı? Biz tarot yorumcuları, spiritüel danışmanlık veren insanlar çok çeşit çeşit insanlar gördük. Ve ben bana karşı uygunsuz konuşan herkesin egosunu da siktiğim için zaten hedef alınıyorum. <laughs> Arka planda nefretini kusan insanların yazmış olduğu çaresiz ve çırpınışlarını gösteren yazıları okusanız <laughs> götünüzle gülersiniz belki de. <laughs> Çok komik oluyor. <laughs> Ben şahsen gülüyorum. S S alıp moralim her bozulduğunda açıp gülüyorum. <laughs> Aptal insanların kimi yorumlarına. Yapıyorum şahsen. Bak deşifre ettim kendimi. Şimdi bak. Bu kişi para kraliçesi, e, para kralı gibi kendisini görüyor. Okey. Yani sen ona de ki sen ne kadar ucuzsun, ne kadar aşağılık bir insansın de, ondan bile tahrik olur. Yüzsüz, arsız, pislik ne bekliyorsun ki? Yüzsüz, arsız, pislik insana karşı zorbalayıcı tavırlarınız etki etmez. O zaten kendisinin ne bok olduğunu biliyor. Anladın mı? Narsist bir insana, o aman tanrım sen ne kadar da çok narsistsin, ne kadar da çok kendine tapıyorsun demen hiçbir şey ifade etmez ki. O, o zaten kendisine taptığının, kendisini bir bok sandığının farkında yani. Sen farkında olmadığını falan mı zannediyorsun? Şimdi bak.
Bu kişi aldatan bir insan. Tamam mı? Gençken tipine bakmadan etrafındaki insanlara bir şekilde horozlanmaya çalışmış ya da bir şekilde tavuk tavuk terbiyeli tavuk gibi gezmeye çalışmış. Ne olmuş? Aşk acısı çekmiş. Anladın? Aşk acısı çeken insanlar sonraki evrelerde pek kimseye güvenmiyor, pek kimseyle de bir ilişki yaşamıyor. Anlatabildim mi? Yaralı bunlar, yaralı. Bunları yaralayan insanlar var. Siz, size denk gelmiş. Sonra ne oluyor? Rebounded relationship oluyor. O ne? Yara bandı ilişkisi. Yani kimden darbe gördüyse, kim bunun ağzına sıçmışsa bu kinleniyor. Erkeğe öfkeleniyor, kadına öfkeleniyor. Manipüle etmeye çalışıyor. Anladın? Biraz love bombing yapıp aşırı sevgi, ilgi gösterip onu güvenli alandaymış gibi hissettirip sonra kendi enerjisini geri çekip ghosting yapıp ortadan yok olup kendisini özlettirmeye, sizi kendisine ona bağlamaya çalışıyor. Anlamıyorsunuz mu? Ya da anlamak mı istemiyorsunuz? Hiç fark ettiniz mi? Bir ya da iki hafta konuşuyorsunuz birisiyle, işte istekleriniz gerçekleşiyor. Sizi böyle sanki dünyanın e, ne diyorlar? Böyle bulutlarının üstüne çıkartıyorlar. Sonra puf oradan da düşürüyorlar. Yani insanların orospu çocuğu olduğunu anlamanız için daha ne kadar sikilmeniz gerekiyor? <laughs> Yani daha nasıl anlatabilirim? Yani ister beni kötü gör, ister iyi gör, ister benim için melek olduğumu düşün ya da şeytan olduğumu düşün. Bunları önemsemiyorum ama şöyle bir gerçek var. Bu benim kanalım, benim yorumlama tarzım bu şekilde ve ben burada kendi gördüğüm gerçeği algılı, e, algılarım doğrultusunda aktarıyorum. Sana uymuyorsa siktir git ya da engelle beni. Anladın mı? Siktire boktan bir şekilde boktan düşünceleri benim videolarımın altına yorum olarak bırakma. Ya da bırakıyorsan da seni bulur sikerim, anladın mı? <laughs> Çünkü görüyorum ben yazdıklarınızı. S S'te alıp sonra arka planda arkadaşlarıma gönderip taşak geçiyorum ben sizinle. Aptal, ne kadar aptal insanlar var diyorum. <laughs> Görüyor musun? Biz böyle gülüyoruz. Grup, gruplarıma atıyorum, gülüyorum yani. Yani cin olmadan insan mı çarpacaksınız? <laughs> Çok komik. Şimdi bak burada tılsım onlusu gelmiş, tamam. Bu zengin olmaya çalışıyor. E, zengin olmanın en kısa yolu nedir? Kendi vücudunu pazarlamak. Anladın? Bir şekilde jigololuk veya eskortluk yapıyor.
Ama neyse, üstü kapalı konuşayım. <laughs> Şimdi on sekiz yaşındaki gençler izleyebilir. Sorry sorry. <laughs> Biraz daha seviyeli konuşayım. Yani bu, bu şekilde öne, ön plana çıkmak için e, yasa dışı işler yapıyor. Tehlikeli işler. Çünkü tehlikeli işler yapıldığı zaman orada ganimet fazladır. Ve bu kişi de para olması geldiği için zenginlik kartı, hayat standartlarını yükseltmeye çalışıyor. Hayat standartlarını yükseltmenin yolu da seçim olarak insanları aldatmak ve dolandırmaktan geçtiğine inanıyor. Bak, kılıç üçlüsü ve para onlusu. Diyor ki ben zengin olacağım. Hangi yoldan zengin olacağım? Kılıç üçlüsü. Üçlü ilişkiler kurarak. Koalisyon kuruyor. Sen koalisyon, koalizasyon kuruyor sanki. <laughs> Neyse. Koalizasyon. Koalizasyon. Neyse. Şimdi ben <clears throat> o yüzden sizin dışında başka insanları da hedefine alıp ağına düşürüp kandırmaya çalışıp bütün ganimetlerini hop cukkalamaya çalışıyor. Emcüklüyor yani. Alıyor, vakumluyor böyle. Yani bu kişi zengin olmak istiyor ya. Hedefinde aşk, sevgi, mevgi yok. Mal varlığınız var. Ne kadar zengin olduğunuzu gösterirseniz, ne kadar işte banka hesabınızda çok param var, cart curt derseniz, sizi seviyormuş gibi davranıp ondan sonra ura para ister. Anladın mı? Sen de seni gerçekten sevdiğini zaten düşünmüyorsun. Paranla, mal varlığınla bu kişinin aklını çelmeye çalışıyorsun. Sen de az değilsin yani. <laughs> Kısacası iki taraf da sahip olduğu bir şeyleri öne sürüp birbirini etkilemeye çalışıyor. İşin özeti bu. Çok kafa patlatmaya gerek yok. Ondan sonracığıma egolarınız örtüşmediğinde, şeytanlarınız uyuşmadığında kılıç prensi gelmiş. Birbirinize meydan okuyup havlıyorsunuz. Wow! Kedi köpek gibi kavga ediyorsunuz. Kılıç kaldırıyorsunuz. Ne oldu? Anlaşamadınız. Uyum ve denge yok. Çünkü çıkarlar uyuşmuyor. O diyor ki ben diyor istediğimi yaparım. Sen beni bir kafese sokamazsın. Sen de diyorsun ki sen benimleyken benimleyken sadece benimle ilgileneceksin. Başka insanlara gözün kaymayacak, aldatmayacaksın diye bir anlaşma koyuyorsun ortaya.
E, yasak koymuşsun. O da diyor ki ben o yasakları çiğnemeye bayılırım. Oh yes. Asi ve serseriyim ben dostum diyor. Sonra seni aldatırken buluyorsun. Yani kimse kendi özgürlüğünü ya da kendi ipini bir başkasının eline vermez. İstediğin kadar parayla kutsa, parayla besle, sula, anladın mı? Nah. Siz kendinize köle ve oyuncak arıyorsunuz. Sanki bilmiyorum. Bu ben senin oyuncağın ve kölen değilim deyip seni ısırmaya çalışıyor. Yani diyor ki beni kafesin içine sokamazsın. Ben istediğim kişiyle konuşurum, sana da bu konuda hesap vermem. Sen kimsin diyor. Biraz diyor parasal anlamda beni diyor besledin diye, önüme yem attın diye, hayatımdaki sıkıntıları çözüp hayatımı kolaylaştırdın diye senin kölem olacağımı falan mı zannettin diyor. Aslında mantıklı düşünüyor. Ama dediğim gibi kimse kimsenin kahrını, kaprisini çekmez bu devirde. Eski nesil ile yeni nesil çok farklı bir kafa yapısına sahip. Anlatabildim mi? Şimdi sen de bunun farkındasın. Bak diyor ki eğer seni sevmemi istiyorsan benim diyor yapmış olduğum işlere karışmayacaksın diyor. Yani aldatıyorsam aldatacağım. Ya da başka insanlarla birlikte olduğumu görüyorsan göreceksin. Buna alışık olman lazım. Alışsan iyi olur diyor. Seninle diyor konuşmamı istiyorsan, vakit geçirmemi istiyorsan seni aldatacağımı da biliyor olmalısın. Çünkü ben böyle bir insanım diyor. Ben böyle bir insanım diyor. <laughs> Anladın mı? Bak benim diyor hayatım diyor tehlikeler ve engellerle oluşuyor. Ne bu? Değnek yedilisi. Kapı gibi bir bariyer var orada. Tehlikeli işler yapıyor. Herkes buna saldırıyor. Toplum bunu dışkılamaya... Dışkılamak mı? <laughs> Dışlamak. <laughs> Sorry, dışkılamak ne? <laughs> Toplum bunu dışarı atmaya çalışıyor. Çünkü topluma aykırı hareket ediyor. Toplumda ne var biliyor musun? Herkes böyle numunelik gibi standart bir insan modeli oluşturmaya çalışıyor. Düzen adı altında bir esaret var toplumda. Böyle farklı olanı dışlıyorlar. Çünkü farklı olanlar kural bozar. Çünkü bir hiyerarşi var, bir sistem var işlemesi gereken, yürütülmesi gereken. Ama farklı insanlar, asi ve serseri insanlar toplum tarafından standartlara, standartlar çerçevesinde düzen yaratmaya çalışan insanların gözüne takılır. O yüzden asileri, serserileri, farklı insanları sevmezler ve toplum dış e, dışarı atar. Anladın mı? Bu da diyor ki ben diyor sistemin kurbanı olmam bitch. Okey? Ben diyor hayatımı istediğim gibi yaşarım. Kendi kurallarıma göre çizerim. Yaptırım, mattırım, otorite, motorite, sistem, sistem, cartçut bunlar beni alakadar etmez. Her türlü soysuzluğu, her türlü şerefsizliği yaparım. Kimseye de hesap vermem. Burası benim dünyam, benim çöplüğüm diyor. Anladın? Yani bu ne sistem tanıyor, ne hiyerarşi tanıyor, ne makam tanıyor, ne mevki tanıyor. O sadece kendi dünyasında kendisini imparator ya da imparatoriçe ilan etmiş bir soytarı. Ve bu yüzden topluma ayak uyduramadığı için, maske takamadığı için ve e, etrafındaki insanlarla uyumlu ve ekip çalışmasına uygun hareket edemediği için farklı olduğu kabak gibi ortada oluyor. Anladın? E şimdi bütün sistemler, kurallar, düzenler bu topluma aykırı olan insanları sisteme, topluma kazandırmaya çalışıyorlar, tamam mı? E bu kişi de diyor ki ben diyor sizin kurmuş olduğunuz bütün sistemi sikim diyor. Bir atarlanıyor, asilik yapıyor. Sonra anlaşamıyor. Nereye gitse toplum veya sistem bunu kabul etmiyor. Bu da işte kendince tehlikeli işler yapıyor. Yasa dışı işler yapıyor. Saçma sapan şeylere girişiyor. Kendince güç, makam, mevki elde etmeye çalışıyor. Kendi kurallarına göre. Anladın mı? Yani kendi karakteri ee, diğer insanlara itaat etmeye şey değil, müsait değil. Diyor ki ben onlar kim köpek ki ben onlara itaat edeceğim. Hoş köpek falan diyor. Anladın? Bak sonra ne oluyor? <laughs> Sonra sistemin dikkatini çekiyor ve ora hapsi boyluyor. <laughs> Gel sen bakayım, sen misin atarlanan diyor bize. Sonra buna bir ayar çekiliyor. Kılıç sekizlisi geliyor. Gördün mü? Ev hapsi, cezaevi ya da bir şekilde kapana kısılmış bir durum söz konusu. Tehlikeli işler yapmış ve bu yüzden de sistemin radarına yakalanmış ve burada bir hapis var. İşin sonu nereye gitti? Silivri'ye gitti. <laughs> Yani çok fazla kendisini deşifre etti ve bu yüzden de sistem onu yakaladı. Anladın mı? Beni anlıyor musunuz? Umarım beni anlıyorsunuz. Şimdi bu da kendisini kapana kısılmış gibi hissediyor. Bak bunun başı belada dostum, tamam mı? Gördün mü? Değnek yedilisi ve kılıç sekizlisi. İkisi bir araya gelmiş. Buna entrikalar, tuzaklar e, ve engeller kurulmuş.
Yani bu senin kuyruğuna bastı. Sen de bunu şikayet edip bir şekilde patlatmaya çalıştın. Sen de az değilsin yani. Ne yaptın? Şikayet mi ettin? <laughs> Ne yaptın? Cebine uyuşturucu mu koydun? Ne yaptın yani? <laughs> Bir şekilde karakolluk olabilir, karakolluk olmuş olabilir. Bir şekilde ım, ipini çekmiş olabilirsin. Sen de öfkelisin. İntikam da almak istiyorsun. Yani burada diyor ki bunun başını belaya sokacak bir entrika planın var senin. Hadi kendini deşifre et. <laughs> Burada şey var. Engeller kartı gelmiş. Sen bunun istediği gibi hareket etmesini istemiyorsun ve kısıtlamak istiyorsun. Bir şekilde onu cezalandırmak istiyorsun. Çünkü öfke dolusun. Ne yaptın? Polise mi şikayet ettin? Hadi itiraf et. <laughs> Şimdi aa, ne oldu? Ölüm. Bunu bitirmişsin. Ya da bitirmeye çalışıyorsun. Eline sağlam kozlar vermiş senin. Şikayet ettin ya da edeceksin. Bir şekilde seni öfkelendirmiş. Bunu bitirmeye çalışıyorsun. Aranızdaki sorun gayet açık ve net. Ee, kafa yapınız bir değil. Birbirinizi köle ve kukla gibi kullanmak istiyorsunuz. Kendi çıkarlarınız doğrultusunda. Sonuç, anlaşamıyorsunuz. Uyum ve denge sağlanmıyor. Toksik bir eylem sürdürüyorsunuz. Sonuç, ayrı kalıyorsunuz. Yani ne derler? Savaşmayın, sevişin derler. Ama siz savaşıyorsunuz, sevişmiyorsunuz. <laughs> Şimdi durum bu. Bir sonraki video için kanalı takip etmeyi, yorumum hakkında yorum bırakmayı ve videoyu beğeni atmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Yoruldum amına koyayım. Ağzım da kurudu. Gidip su içeyim. Bay bay.